Merhaba, hoş geldiniz. Bizim günlük yaşamımızı etkileyen iki mesele var. Bir hatıralar, ikincisi ilham. İlham geldiği zaman zaten biz mutlu oluruz. Diyelim bir güzel bir fikir aklınıza geliyor, mutlu oluyorsunuz. Ama konumuz hatıralar, geçmiş yaşantılarımız. Maalesef ki çoğu zaman beynimize kötü hatıralar geliyor. Bu hatıralar geldiği zaman bize aziyet ediyor. Peki aziyet etmemesi için ne yapacağız? 4 tane cümleyi kullanacağız. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Diyelim geçmişte yaşadığınız kötü bir olay aklınıza geldi. Hemen bu 4 cümleyi içinizde tekrar ve tekrar söyleyin. Söylediğiniz zaman beyniniz yenileniyor. Bilgisayarlarda da yenileme diye bir kelime var. İngilizcesi de refresh'tir. Yani beyin yenileniyor. Yenilendiği zaman bu kötü hatıra aklınıza gidiyor. Neden bu mesele önemli? Çünkü eğer siz hatıralara, kötü hatıralara takılırsanız mutluluğunuz gidiyor. Kendinizi kötü hissediyorsunuz. Bu kötü de başka kötü şeylere sebep oluyor. O yüzden aklınıza geldi mi hemen o kötü hatıradan, kötü geçmişten kurtulmanız lazım. Kötü düşünceden kurtulmanız lazım. İşte onu da şu 4 cümleyle kurtulabilirsiniz. Aynı şekilde siz zamanla bunu uyguladığınız zaman yavaş yavaş bir cümleyle de kendinizi kurtarabilirsiniz. Diyelim geçmişte yaşadığınız kötü bir olay aklınıza geldi. Siz deseniz ki seni seviyorum deseniz de o gider. Ya dersiniz teşekkür ederim, gitmiş olur hemen. Veya diyelim ki dersimi aldım, gidiyor. Farkına vardım deseniz bile gider. İşte bu şekilde yavaş yavaş ilk başta 4 cümleyle siz kendi zihninizi kontrol ediyordunuz. Ama yavaş yavaş bu bir kelimeye kadar gidebilirsiniz. Yani siz söyledikçe, uyguladıkça yavaş yavaş beyninizin, zihninizin kontrolünü elde etmiş olursunuz. Ve ondan sonra zaten bir kelimeyi de söylediğiniz zaman diyelim hemen aklınız yenilemiş olur. O kötü hatıra aklınızdan çıkmış olur. Çok teşekkür ederim.